Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisindir. Evet, bugün konuşacağımız konu yönetim danışmanlığı yani consulting nedir? Bunun için aslında ben çok uzun bir video çektim. Sonra dedim ki bu uzun bir video olmaz. Bunu tek tek part part anlatalım. İlk danışmanlık nedir anlatalım. Sonra consulting'e nasıl girilir onu anlatalım. Sonra B C G'ye nasıl stajyer olarak girersiniz? Sonra nasıl offer alırsınız? Oradaki tipler nedir? Interview'lardaki tipler nedir? Mülakatlardaki yani ipuçları nelerdir? Bunları konuşalım ve size ben o gerçek dünyayı anlatayım. Sonra bu iş yapılır mı? Niye yapmalısınız? Niye yapmamalısınız? Bunu konuşalım. E, kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Burak Gümrah. İtalya'da ekonomi işletme öğrencisiyim. Şu anda da Amerika'da New York'tayım. Bir değişim programıyla buraya geldim. İki hafta sonra da buradan ayrılıyoruz. E, tersine beyin göçü platformu olan Greater'ın da bu seneki liderliğini üstleniyorum. Orada da güzel şeyler yapıyoruz. E, eğer yurt dışında okuyorsan ve üyemiz olmalısın yani direkt gel bize. Seni Türkiye'de kariyer fırsatlarıyla birleştiriyoruz. Yurt dışındaki Türklerle bir araya getiriyoruz. Uzun lafın kısası yönetim danışmanlığı, consulting. Şimdi hep bunun bir şey vardır. Excel mühendisliği derler, PowerPoint mühendisliği derler. Ben öyle bakmıyorum bu olaya. Şimdi şöyle düşünelim. Sizin üç tane şirketiniz var. Tamam, siz bir holding C E O'sunuz. Üç tane şirketiniz var altınızda. Üçüncü şirket size gereken ciroyu getirmiyor. Revenue yani getirmiyor. İkinci şirket size gereken karlılığı yani profitability'yi sağlamıyor. Böyle bir probleminiz var. Tabii sizin şirketlerde çalışan insanlarınız da var. Kendi holdinginizin yönetim kadrosunda çalışan insanlar da var. Analistler, yöneticiler, menajerler, analistler falan filan var. Ancak burada bir şeyler yapılması lazım. Burada bir şeylerin değişmesi lazım. Siz de bu firmalara, bu top tier yönetim danışmanlıkları firmalarına, işte B C G, McKinsey, Bain gibi M B B'ye gidebilirsiniz. Ya da onun daha alt tier. Bunlar nedir? Aslında prestij sıralamasıdır bunlar. Daha böyle e, nasıl desem bunun bir prestiji vardır. İşte McKinsey, Bain, B C G, M B B dediğimiz tier. Sonrasında işte E Y Parthenon, buraya logolarını da dizerim. E, Mastercard'ın Consulting'i finansal taraflarda, işte P W C'ninki farklı farklı şirketler sıralanır. İşte e, Grant Thornton gelir, Oliver Wyman gelir, e, Simon Kucher gelir. Böyle böyle şirketler sıralanır. Bunlar genellikle mezun olduğunuz okulların prestijiyle de alakalıdır. Buralara girmenin zorluğu ve kolaylığı sizin mezun olduğunuz okullara göre değişir. Buralar aslında tüm yeni mezunların <laughs> ne yapmak istediğini bilmeyen, zeki ya da hırslı insanların girip kendilerini göstermek için çabaladığı, gece gündüz çalıştığı ve orada hızlıca iki senelik tecrübeyle aslında altı senelik, yedi senelik bir kurumsal tecrübe aldığı yerlerdir. Siz bu firmalara gidersiniz bir holding C E O'su olarak. Dersiniz ki benim böyle bir problemim var. Ben yani böyle bir hizmet alacağım sizlerden. Bakın böyle bir sorun var, bu sorunu çözeceksiniz. Bana bunu bir bakın sunun, sunun bakalım siz nasıl çözersiniz bunu. Proposal getirin bana. B C G gider şimdi. Proposal'ını hazırlar. Der ki bak der, benim buna benzer geçmişte yirmi tane benzer örnek vakam var. Bunları ben çözmüşüm. Global takımımdan bu, bu insanlar benim bu projede partnerim olacaklar. Ben bunları saatlik olarak bu projeye atayacağım. sekiz saatlerini verecekler.
Onun dışında lokal takımımızdan bu konuda çok profesyonel, uzman olan insanlar, şu şu insanları bakıyorum geçmişi böyle, yirmi tane geçmiş var. Beyin kiralıyorsunuz aslında. Danış-, danışmanlık. Bu kişiden danışmanlık alacaksınız. Bu, bu şeyleri var. Bunları da bu projeye dahil edeceğim. Bir de benim B C G İstanbul ofisinde çok da zeki insanlardan oluşan üç kişilik bir consultant, yani danışman takımım var. Onları da bu projeye e, charge'layacağım, ücretlendireceğim. Bunları bunları yapacağım. Ayrıca diyorsun ki bak benim geçmişteki tecrübelerden öğrendiklerim bunlar bunlar var. Bir de ekstra ben gidip senin için market araştırması yapacağım. Farklı farklı şeyler yapacağım. Bu problemini çözeceğim diyorsunuz. Sonra bir fiyat veriyorsunuz. Bu fiyatla anlaşıyorsunuz falan filan. Bu fiyat da dediğiniz isimlerin saatlik ücretinden geliyor. Bu isimler saatlik olarak sizin projenizde çalışıyorlar. Gel gelelim proje bitti. Siz bir çözüm sunuyorsunuz. Diyorsunuz ki ya işte üçüncü şirketin şöyle şöyle yapması gerekiyormuş diye araştırıyorsunuz. Gidip market raporlarını okuyorsunuz. E, haberleri takip ediyorsunuz. O zamanki ülkelerin politik gündemlerini, siyasi gündemlerini takip edip belki farklı bir koşul gelişebilir diye bunları takip ediyorsunuz ve bakıyorsunuz ki aa burada bir şeyler falan filan var. Bir de şirketten data alıyorsunuz. Aa burada bir sıkıntı falan var. Bunu soruyorsunuz. İşte buradaki finansallarda bir sıkıntı gördük. Niye var acaba? Satışlar mı kaydedilmedi? Şurada sıkıntı mı çıktı? Burada on gün sürmesi gereken satış otuz gün sürmüş. Niye böyle bir şey oldu diye konuşuyorsunuz oradaki takımdaki insanlarla. Ve bir çözüm sunuyorsunuz. Diyorsunuz ki ve bu çözümü sunarken asla ama asla ama diyemezsiniz. Evet ya da hayır diyeceksiniz. A- aması yok ve kendi yaptığınız o assumption'ları, yani çıkarımların hepsi yüzde yüz doğru gibi davranmak zorundasınız. Orada bir hani yüzde seksen ise yüzde yüzdür o. yüzde altmış, yüzde altmış yok, yüzde yüz. Hepsi, her şey yüzde yüz. Siz bir şeye karar verdiyseniz tek doğru o. Ve bunu sizden başka kimse en iyi bilmiyor. Bunu müşteriye öyle anlatmanız lazım. Gel gelelim geldiniz ve orada çıkarımlarınızdan bahsettiniz. İşte dediniz ki bizce su yüz derecede değil doksan dokuz derecede kaynıyor aslında. Böyle böyle şeyler falan filan var diye anlatıyorsunuz. Böyle kendi çıkarımlarınızı, makalenizi falan filan koydunuz. Müşteriye de diyorsunuz ki böyle böyle durum var. İşte bu şirketi biz bence sat-, satabiliriz. İşte bunu satılmış, şunu tutabiliriz, bu şirket kalsın. Burada daha fazla bir operasyonel karlılık elde edebiliriz. Belki işte, e, şuradaki birimleri şununla birleştirirsek, bu iş yüklerini şöyle azaltırsak falan diye. İşte biz bunu böyle uygun gördük. Hatta bizim tam proje yaptığımız bir tane client'ımız vardı, müşterimiz vardı. Bakın şöyle proje yapmıştık onlara. Benzerini isterseniz sizlere de yapalım. Şöyle şöyle biz bunu charge'layabiliriz. Yani sizi ücretlendirebiliriz. Ekstra ikinci projeyi sattınız. Devam ettiniz. Yönetim danışmanlığı aslında tamam baktığınızda bir C E O olarak, bir C F O olarak, bir C T O olarak ya da bir farklı bir yönetim kurulu olarak bir bana bir strateji sun, bana bir şey sun dediğiniz kısımlardan oluşuyor. Bunların haricinde mesela bir, bir şirketsiniz ve sizin içerideki organizasyonel yapınızı değiştirmek istiyorsunuz. Bunun aslında çok verimsiz olduğunu düşünüyorsunuz. Ve gidip diyorsunuz ki ya B C G'deki <laughs> partner arkadaşınıza diyorsunuz. Ya bizim böyle bir sıkıntımız var. Biz organizasyonel takımı tekrar yapmak istiyoruz. İşte, işte nasıl denir? Promosyonel, promotionları yani e, terfilerin sistemlerini değiştirmek, yöneticilerin sistemlerini değiştirmek, her kişi kaç kişiden sorumlu, bu yapıları, takım yapılarını değiştirmek istiyorsunuz. Bunu en uygun yapıda yapmak istiyorsunuz.
Biz de gelip diyoruz ki tamam, biz bunu yaparız. Biz sizin için en uygun organizasyon yapıyı çizeriz. İşte gidip tek tek yöneticilerle konuşuyorsunuz, menajerlerle konuşuyorsunuz, çalışanlarla konuşuyorsunuz, yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, öncekilerden bakıyorsunuz. Ve bunu iki yüz elli üç yüz sayfalık bir sunum haline getiriyorsunuz. Her hafta da client'la, müşterinizle konuşuyorsunuz ve anlatıyorsunuz ki böyle böyle yaptık, şöyle yaptık, böyle gidiyoruz, iyi midir, uygun mudur, okey miyiz, harika mıyız falan filan diye. Ve günün sonunda da son sunumu yapıyorsunuz. Farklı bir danışmanlık örneği şu da olabilir. Ee, mesela yeni bir sistem açmak istediniz, yeni bir organizasyonel ünit, ünit açmak istediniz. Bu da daha çok sizin sürdürülebilirlik tarafına bakacak olan bir yapınız. Şirketinizin artık sürdürülebilirlik tarafından incelenmesini istiyorsunuz ve karbon ayak izinizi ölçeceksiniz. Ama bunu nasıl yapacağınız hiçbir fikriniz yok. İşte kimi buranın başına getireceğim, nasıl kuracağım bu birimi, ne yapacağım? Yani yönetim kurulu karar verdi. Ne yapacağız şimdi? Adımlar ne? E, yarın ben ne yapacağım? Sonraki hafta ne yapacağım? Geliyorsunuz bize diyorsunuz ki ben böyle bir karbon ayak izimi ölçeceğim. Ben artık yeşile, daha yeşil olmak istiyorum falan filan. Biz size yol haritası çiziyoruz. Anlatıyoruz. Bak ilk adımlar böyle böyle olacak. İlk menajerleri buradan atacaksın. Hatta şu kişiyi biz uygun gördük, onu da atayabilirsin başına gibi. E, ya da şöyle diyebiliriz. E, siz ülkecek bir araba fonu yapmak, araba yapmak istiyorsunuz. Bu TOGG olabilir. Niye olmasın? E, Türk, Türkiye Otomobilleri Gelişim Grubu mu? Öyle bir şey. Geliştirme grubu. Ne yapacağız? Araba yapacağız abi biz. Nasıl yapalım arabayı? Gidiyorsunuz diyorsunuz ki biz araba yapacağız. Ben hanginizle çalışmalıyım? Bana bunu anlatın. O pembe merkez proposal'larını getirdi. B C G getirdi, McKinsey getirdi, P W C getirdi, E Y Parthenon getirdi, Bain and Company getirdi. Okey. B C G seçtiniz belki de. Evet. <clears throat> Sonra anlatıyorsunuz işte dünyada böyle örnekleri yapılmış, şu şu öyle olabilirmiş. İşte biz aslında şunu bu şekilde seçerseniz daha uygun olacağına karar verdik falan filan diyorsunuz ve öylesine okey. İşleri böyle devam ettiriyorsunuz. Gel gelelim. Peki niye bunu şirkete ihtiyaç duyuyor? Ya ne gerek var burada? Ben kendim de yaparım. ChatGPT'ye sorarım. İşte öyle olmuyor. Burada gerçekten insanların bunları valide etmeleri, yani doğrulamaları çok vakit alıyor. O sunduğunuz bilgilerin doğruluğunu sunmak, onları yüzde yüz doğruymuş gibi konuşmak çok zor şeyler. Öyle kolay kolay yapabildiğiniz şeyler değil. E buna dikkat etmeniz gerekiyor. O getirdiğiniz sayıların doğru olduğu, iki artı iki dört mü bunların olduğu önemli oluyor. E bunun haricinde mesela benim kendi problemim var. Diyelim ben bir bilet alacağım. Uçak bileti alacağım. En yakın tarihte var, orta tarihte var, bir de en uzak tarihte var. Bunların fiyatları da direkt ters orantılı. En yakındaki daha pahalı, ortadaki orta fiyatlı, uzaktaki uzak tarihteki daha ucuz Türkiye'ye dönüşüm için. Bunların hepsinin bir outcome'ı var. İşte Türkiye'ye erken dönersem ailemle daha çok vakit geçireceğim. E, ve yoruldum Amerika'dan da şey güzel olacak. Hani ailemle vakit geçireceğim. Orta vakitte dönersem Amerika'da yine New York'ta bir hafta daha kalmış olacağım. Ne kadar güzel. Ailemle bir hafta daha vakit geçireceğim ama birazcık daha az para harcayacağım.
En uzak seçenek, ailemle çok az görüşeceğim ama en az parayı bununla harcayacağım. Şimdi ben bunları biliyorum. Kimseye danışmama da gerek yok diye düşünüyorsunuz değil mi? Ama arkadaşlarıma sorasım geliyor. Danışıyorum. Ya ne yapsam sen ne düşünürsün? İşte bana diyor ki arkadaşım, ya benim de arkadaşım vardı başka. Türkiye'ye erkenden döndü, çok mutlu oldu diyor. Parasını önemsemedi diyor. Sen bence öyle yap diyor. Danıştım. Şimdi bana danışmanlık hizmeti verdi. Strateji, strateji verdi bana. Geçmişine güvendim. Ve böyle böyle ilerledim. Ardından bakıyorsunuz ki aa, haklıymış diyorsunuz. Sonra tekrar o arkadaşınıza başka bir şey danışıyorsunuz. Danışa danışa da ilerliyorsunuz. Yani aslında kimsenin önemli görmediği ancak günümüzün tüm işlerini döndüren sistem budur. Mesela barkodlar, o neredeki işte kitap, marketlerdeki barkod sistemi danışmanlık sisteminin icadıdır. Yine bankaların yaptığı ürünlerin çoğu danışmanlık firmalarından geçer. Biz böyle bir ürün yapmak istiyoruz. Gelin bize bu ürünü tasarlayın, nasıl yapmalıyız? Promosyonel sistemleri nasıl yapmalıyız? İşte müşteri çağrı merkezleri nasıl olmalı? Araba yapacağız, arabayı nasıl yapalım? Ee, biz bir ihaleye gireceğiz, fiyatlama nasıl olmalı? Bu teknolojiyi nasıl geliştirebiliriz? Türkiye'de böyle bir iş yapsak yapılabilir mi? Amerika'da şirket almak istiyoruz, bu şirket alınır mı? Almalı mıyız? Bu sektör büyüyecek mi? Büyüyemeyecek mi? Şirketlerimiz kötü gidiyor, gitmiyor. Karlılığımız azaldı, arttı. Ne yapalım? Bu gibi tüm sorulara cevap verdiğiniz, daha yirmi yaşlardan C-level'ların yani C E O'ların, C F O'ların, C T O'ların masalarına oturduğunuz, onlara genç halinizde bir şey sunduğunuz ve onların inanmadığını emin olduğunuz şeyler. Anlatıyorsunuz ya bu, bu çok güzel diyorsun, işte bu kart harika, bunu kesinlikle yapın diyorsun ama adam diyor ki ben nasıl istiyorum diyor. Diyorsun ki ben ya ben bunu ilerlemek istiyorum. Ya bunun en iyisi bu. Ben araştırdım. Diyor ki as istiyorum diyor. Size ok deyip yine as yapacaklar. Yani gerisi onlarla çünkü siz sadece ortaya bir iki yüz üç yüz sayfalık slide koyacaksınız. Seçmek onlarda olacak. Hangisini seçmek istiyorlarsa öyle devam edecekler. Ayrıyeten de dediğim gibi burada iki senelik bir çalışma size kurumsal hayatta dört, beş, altı, yedi, sekiz senelik kadar bir şey sağlayabilir. Burada edindiğiniz network tüm şirketlerin üst düzey yöneticileriyle tanışacaksınız. Yaptığınız iş gerçekten güzel bir iş olacak. Prestiji eskisi kadar olması da hala çok fazla olacak. Ve çok zeki insanlarla çalışıyor olacaksınız. Çünkü bu e, şirketlerdeki ortamlarda çalıştığınız kişiler gerçekten size çok benzeyen, aa ne kadar iyiymiş, hani ne kadar azimli, ne kadar çalışkan, iş versem yapar. İş bitirici insanlar. Öyle boş boş durmazlar. Çünkü orada iş bitirici değilseniz buna katlanamazsınız. Çalışma saatleri günde en az on dört saat. Çalışma saati ve en az on dört saat. Hafta içleri. Sosyal hayatınız sadece iş olacak. Bazen sabahlayacaksınız şirkette. Sabah dokuzdan gece dörtlere, beşlere, altılara kadar çalışacaksınız. Ama o insanlarla çok keyif alacaksınız. Tabii takıma da çok bağlı olmak üzere. Çok fazla seyahat edeceksiniz. Türkiye'deyseniz e, Diyarbakır'a gideceksiniz, Antep'e gideceksiniz, İzmir'e gideceksiniz, Bursa'ya gideceksiniz, Ankara'ya gideceksiniz, Samsun'a gideceksiniz, Rize'ye gideceksiniz, Kayseri'ye gideceksiniz, Adana'ya gideceksiniz. Belki de yurt dışına Bakü'ye çok fazla gideceksiniz. E, Amsterdam'a gideceksiniz, Almanya'ya gideceksiniz. Amerika'ya belki git gel yapacaksınız. Projeden projeye değişir. İtalya'ya gideceksiniz, Milan'a gideceksiniz. Böyle şeyler çok fazla oluyor. Çok fazla geziyorsunuz.
Yönetim danışmanlığı yaparken. Ayrıca bu şirketlerden bazıları iki üç sene çalıştığınız takdirde sizin yüksek lisansınızı, M B A'nizi yani Master in Business Administration'ı ödeyecekler. Bunu karşılayacaklar. Ve, e, ya onların oradaki ofisine çalışmanızı isteyecekler ya da kendi şirketinize yani lokal ofisinize dönmenizi isteyecekler. Ama bunun ücretini tamamen kendileri karşılayacaklar. Buralarda siz güzel kariyer inşa edebilecek, kariyer inşa edebileceksiniz. Bu ki buradan zaten sonra yüksek ihtimalle çalıştığınız bir projedeki şirketin içindeki bir daha yüksek mevkiye terfi edileceksiniz. Onlar siz zaten iyi olduğunuz için kapacaklar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra konuşacağımız konu yönetim danışmanlığındaki yani bu firmalara nasıl girerim? Hani B C G'ye ben nasıl girerim? Nasıl staj yaparım? McKinsey'de nasıl staj yaparım? Ama böyle hani çok genel değil. Bu video gibi değil, daha derin bilgiler aktardım. Gerçekten hani size hayal kurdurtmayacak, size gerçekleri söyleyen şekilde konuşacağım. Ondan sonraki de e, mülakat ipuçları olacak. Mülakat ipuçları ve offer alma ipuçları. Hani girdiniz nasıl offer alırsınız? Bunlar tabii benim hani stajımda öğrendiğim şeylerin yanı sıra stajda sorduğum, yani insanlara sorup öğrendiğim şeyler. Yoksa üç ay gidip staj yapıp da ben size orada <laughs> öğrendiğim bilgileri hani üç ay ben her şeyi gördüm demiyorum. Orada on yıl çalışmış, sekiz yıl danışmanlık yapmış, beş yıl danışmanlık yapmış insanlara sorarak öğrendiğim şeyleri size aktarıyorum. O yüzden kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Kanalıma da abone ol, yorum yap, beğen, konuşalım yorumlarda, takılalım. Öyle. Hoşça kal.
Stop acting like you know the way ahead, like you know the rules. There are no rules, man. We're lost.
No, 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 man.